Jarvan'ımla karşılaşmayanlar şu an Jarvan'ıma merhaba deyin.
Just watch me dance.
Oğlum senin ağzını şimdi ettim, bekle.
Just watch me.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere metanın en güçlü jungle'larından bir tanesi Jarvan çekmek istedim. Hepiniz hoş geldiniz. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz ve bu video özel en az en az 500 like istiyorum. Ve aynı zamanda yayındayız. Twitch chatinde size selam var. Hadi videoya geçelim. Like'ları, yorumları unutmayalım. Bunlar kanalın önerilmesi için çok önemli. Bekliyorum like yorumlarını. Hemen üçünü döneceğim hızlıca. Normalde 2 level ben red alıp mid'e gank atmayı seviyorum ama Allo ile Vex'i kesebileceğimizi düşünmediğim için orman döneceğim. Sonra gank atacağız. Evet arkadaşlar, hemen E'ye attık. Blue'ya tık tık vuracağız. Zınk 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 vuruyoruz. Kayısa ooo ne yardım ettiler ha. Bayağı iyi yardım ettiler. Eyvallah arkadaşlar. Son bir vuruş daha tamam. Şöyle zınk zınk. Şöyle şuna çarpı atacağım. Ben Gromp'a çarpı atarım zaten bilenler varsa. Zınk, bunu da aldık. Tamam. Biliyorsunuz Jarvan'ın E'si saldırı hızı veriyor. Q'su damage veriyor. EQ ile de adama atılabiliyorsunuz. Stun atabiliyorsunuz yaratıklara falan. Çok güzel bir mekaniği var aslında. O yüzden Jarvan bence şu an neden güçlü? Hem orman dönebilip hem gank atabildiği için Verse'de sürekli oynanıyor. Verse'ün en çok picklenen jungle'ı diyebilir miyiz? Ya belki de diyebiliriz. Çünkü en çok Jarvan pickleniyor herhalde. Hatta ben şurayı da alacağım. Biraz Talon'a falan göre biraz daha yavaş dönüyor. Neden bunlar alınıyor? Çünkü demir diş kırbacı, yani kan içen alınan jungle'lar şu an metanın bir numarası biliyorsanız. Metada bütün AD jungle'ları şu an kan içen alınıyor. Neden derseniz çok güçlü bir item. Xin Zhao olsun, Lee Sin olsun, Talon olsun, Jarvan olsun, hepsini alınıyor. Şimdi bunu aldıktan sonra Scuttle'a inersek, orada Evelynn'le karşılaşırsak bence 3 level'da biz daha güçlüyüz Evelynn'den. Ya full orman clear atmaya da gerek yok. Buna çarp atarsam atarım da ben adama Scuttle'ı vermek istemiyorum Evelynn'e. Burada da top'ta push'umuz var. O yüzden buraya oynamalıyız direkt. Top'ta push'unuz varken korkmadan her yere oynayın bence. Aha.
La vurma la vurma la vs atacağız ya.
Kesemeyecektir çünkü bizde yenilmez var. Tamam, Riven geliyormuş. Biz hemen kaçalım. Yardım ama Teemo. Oğlum bu Riven ne? Lan. Teemo hop. Allo'yu L'ye çekti. Teemo vur vur vur. Çok güzel oynadık burayı. Tamam, kesin artık. Oğlum yardım. Onu kestik tamam. First Blood'ı aldık. Bunu da kesersek çok worth olacak bizim için. Zınk. Hop. Zınk, bunu da kestik. Gördüğünüz gibi güzel bir flash, güzel bir çarp. Burada bize bunu kazandırdı ve 2 kill kazandırdı. İlk kanı da biz aldık. Evelynn geri kaldı. Bizim için bayağı worth. Çok zordu bu arada. Bir an öldüm sandım. Riven çok güzel geldi buraya. Ben size söyleyeyim. Ben bu kadar güzel gelmesi beklemiyordum. Push'una yardım edelim Allah'ın elinde. Oraya pushlasın. Hafif de X çaldık. O da işin cilvesi. X çalmak işin cilvesi arkadaşlar. Onu yapacaksınız. Evelynn şurada. Şu ölür zaten. Şuraya koşmam lazım. Geldim geldim. İki bitkinlikleriniz var. Oynarsınız. Atın bitkinliği ona.
Tamam. İki bitkinliği de aynı anda attılar. Hemen hemen EQ. Bunu tuttuk. Kimi tutarsak Word hepsini öldürürüz. Tamam, bunu da öldür. Yani Jarvan'la hızlı oyun oynamanız lazım biraz şunun gibi. Hop zınk. Kafaya ah lan ölmedi. Kafaya da bayrakla vurmuştuk. Çok anlaki W deneyecek herhalde Kai'Sa, ondan koşuyor. Dive girelim devam ediyorlarsa. Zınk. Uf. Kai'Sa'dan mükemmel bir W geldi ve onu da kesti. Yani gördüğünüz gibi karşı takım artık oyundan soğumuştur diye düşünüyorum. Jarvan bunu yapan bir çar. Jarvan bu kadar güçlü, hemen base atabiliriz artık. Şurada base'imize bastık. Eskiden bu arada çok Jarvan oynardım. Acayip çok, bana Charles 4 derlerdi. Nick'im Charles'tı. O zamanlardan kalma bir Jarvan sevdamız var ve bu arada rünleri ekrana vermediysek rünleri de şu an ekranda görüyorsunuz. Jarvan alanlar kaybetti maçları çünkü neden kaybettiğinde ben şöyle vurgulayayım. Jarvan'a karşıya Lee Sin vererek almayacaksın. Yani karşıya Lee Sin verip Jarvan alacaksan kaybedersin. Bir anlamı yok. Ya da ne bileyim karşıya daha güçlü bir jungle verip değil. Jarvan'ı nasıl alacaksın? Ona göre güzel bir komp, güzel bir oyun sergilemen lazım. Şimdi karşıya Lee Sin verdikten sonra Jarvan bir işe yaramıyor. Onu söyleyeyim ben size yani. Mesela bir Damwon Jarvan alsın, bir o zaman izleyin bakayım. Yani bir takım farkları da arada olabilir tabii ki de. Bence yanlış oynadıkları için kaybettiler. Jarvan'ı yanlış oynattılar. Çoğu takım beceremedi yani ama sorun yok. Bir tane daha AD aldım. Şu an acayip güçlüyüm. İtemlerime bakarsanız bu dakikada bu itemler direkt win aldırır. Bakalım ne olacak. Zınk, burayı da aldık. 6 level'ım. Evelynn büyük ihtimal 4 level falan. Evelynn şu an dedi çıktı. O tarafta olabilir. O taraftaysa rahat keserim Evelynn'i. Aha, Vex ne yapıyor? Bota gidiyor. Gelirim ben oraya Vex'i kesmeye. Buraya da ward atmışlar tabii ama. Allah'ı gaza mı geldi biraz? Oo kardeşim kes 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 kes. Girerse keseriz. Giremez giremez. Vex giremez buraya. Aha Evelynn'cim. Hoş geldin babacım. Ne haber? Öldürelim hemen. Beni korkutmasını istemedim. Hemen öldürdüm. Gördüğünüz gibi Evelynn'in oyunun bittiğini işareti de bu kilim oluyor. Şimdi adam Blue'sunu da alacağım. Adam 36 CS, biz 50 CS'iz ve biz 605. Bundan sonra adam Blue'ya da koşabiliriz. Yani Jarvan'ı böyle seri oynamanız lazım. Jungle'da başka bu arada istediğiniz şampiyonlar vesaire varsa top lane Graves de çekeceğim, merak etmeyin. Onları da yorumlara yazın. Meta'da oynanan metanın en güçlü şampiyonların hepsini çekerim. Hiç istisnasız. Şunu keserim hemen. Tamam, kestik. Onu da base'e doğru gönderdik hemen. Teemo ne yapıyor? Teemo'cum ölme. Teemo'cum ölme. Teemo'cum ölme. Helal lan Teemo. Teemo bir an ölecek diye buradan geldim ama ölmedi. Biri geliyor galiba. Şu plate'i alalım bari. Vex gelebilir gelirse. Başka da gelecek bir rakip var mı? Yok. Kimse gelmiyor gibi, hemen alalım. Şöyle yemeğe devam ediyoruz. Yani karşı jungle'ı botta gördüğünüz mesela bak adam burada 6 level yeni olmuş. Karşı ormanı botta gördüğünüz zaman top side'ın hepsini direkt temizleyin. Acımayın hiç. Şuradansa bunu keserim ama buraya Evelynn gidiyor. Onu dikkat etmesi lazım. Alayım. Bak bak geldim geldim. Allah'ı çek E'yi. Tamam, R'yi attığın an Evelynn de öldü. Tamam, Evelynn'e bay bay diyebilirsiniz.
İşte Allah'ı seviyorum. <laughs> Dansını da yapıyor kardeşimiz. Bizim biliyorsunuz Allah'ı birinciliğimiz var. Sevdiğimiz çarlardan. Dost çarımız diyelim. Hemen bunu da hızlı almak için çarpladım. Şimdi normalde alamete girmem lazım ama bütün ormanım duruyor. Ormanımı clearlayıp öyle girmek istiyorum. Drake de var. Ama erken oyunda ilk Drake mi, ilk alamet mi derseniz ilk alamet kesinlikle daha önemli. Bunu unutmayın. Çünkü ilk alamet çok büyük bir gold avantajı getirir size ve takımınıza. O yüzden çok daha önemli oyunda. Şimdi Scuttle var ama botu kesmek istiyorum önce. Hatta şunu alıp direkt koşacağım. Çarpı çünkü attım adamlar base'e gitmesin diye. Lux'ı kesin kestik gözüyle bakıyorum. Ezreal biraz zorlayacak gibi. Lux öldü. Lux'cım selamlar. Lux bizi tutsa da bize EQ değirebilir. Nerede? Burada. Flash attı. Tamam, okey, sıkıntı yok. Bunların ikisini de keseceğim. Tamam, onun flash gitti. Bunu da kesebilirim. Güzel EQ atmam lazım. Hop. Lan. Ah, bir olsa bir gelse. Ah güzel, onu da Kai'Sa aldı. Double buff'ı Kai'Sa'ya verdik. Adamlar bayağı tilt olmuştu. Bir de benim 2300 gold olduğu için olduk. Şimdi onu da aldık. Şimdi direkt olarak da alamete koşacağım. Alamet maçı açmaktaki en önemli etken. Yani dakika 15'e geliyor. Alameti alıp alametle ilk kuleyi alıp onun altından yararlanmamız lazım. O yüzden alamete hemen koşuyorum. Zaten güçlüyüm. 1v1'de Evelynn'in bana girme gibi bir şansı yok. Tapımız kazanıyor, midimiz kazanıyor. Ben de kazanıyorum. Bot da kazanıyor. Bütün lane'ler kazandığı zaman çok kolay oluyor maçlar. West'te oynayanlar için West'te plat, Gold Elo'larda videolar çekmeye başladık yine. TR'den biraz daha zor tabi. Ama merak etmeyin. Çok daha rahat maçlar oluyor. Bu arada alt chat kapanıyormuş. Bu bence iyi oyuncular için iyi oldu yani. Toksik olmayan oyuncular için. Şimdi Evelynn'in kötü yanı ne biliyor musunuz? Evelynn'in ormanının, üstte ormanın hepsi duruyor ve öldü. Ben alacağım orayı yani. Evelynn için bu çok kötü bir haber. Hatta ben bir de bir alamet açayım. Allah'cım açıyorum. Tut. Hemen Vex'in de öldüğünü görüyorsunuz. Direkt tek yedi ve ilk kuleyi de aldık oyunda. Şimdi Evelynn orman dönmeye devam. Ölmem herhalde. Aa, ultisi varmış. Gel gel. Sen bana mı vurdun daha demin? Tamam, onu da kestik. Şimdi Lux'a da kovalayabiliriz. Çarpı da attım. Ah, bir tane daha vursam keserdim. Şurada mı? Ah, biraz hatalı oldu. Ah, tamam, kaçtık kaçtık. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok, ölmedik. Dede var, hemen çalıp kaçmak istiyorum. Hayır. Abi Ezreal her yerden çıkıyor ya. Hemen Star'a gidelim. İlk kuleyi de midden aldık. Tap'tan da kuleyi aldık. Bot'tan da dakika 14'ten önce kuleyi aldık. Yani altın farkını şu an siz düşün. 3 kulenin de plate'lerini aldık. Evet, şimdi arkadaşlar Drake var, artık Drake de alabiliriz derken Allah'ı ikinci kuleyi de kırdı midden. Allah'ı tutabilene aşk olsun valla. Burayı da aldık. Bir de Drake'i alalım yanında promosyon olarak. Evet, teşekkürler Lux yardım ettiğin için almama. Tamam, burayı da aldık. O Ezreal. Oğlum senin ağzını şimdi ettim, beklesen. Geber bakalım. Öl bakalım. Yani yat oğlum aşağı artık yeter. Senle mi uğraşacağım ben? İşim gücüm var. Red'i de hızlı bir şekilde alıyoruz. Red'i de almayı başardık. Tamam. Şimdi bot lane'den shot. Aa, bot lane'in IP'lere bak. Tap ormanı boş Evelynn. Oraya dönebiliriz. Evelynn bu arada 4 kill oldu. Allah'ı girerse Ezreal burada bir keseceğim onu. Beni görüyormuş. Burada ward'u var. Burada ward'un ne işi var kardeşim ya? Aha.
Tamam, Ezreal'ı buradan kesersek Tentacle hızlıca vuracak. Ezreal orada öldü büyük ihtimal. Ezreal iyi dodge'luyor. Ölmediğine göre iyi dodge'lamış olması lazım burayı. Biz de şunu keselim derken Ezreal'ın orada <laughs> düştüğünü gördük. Allah'ı ulti attıktan sonra biliyorsunuz fena. Sen de kanka. <laughs> Teemo da güzel yerlere mantar. Kimsin lan sen? Kanka gel. Allah, flash'ı varmış. Evet arkadaşlar, siz ikinizle mi uğraşacağım? Çıkın gidin ya. Basın gidin bakalım. Ha, Vex'i sevmiyorum zaten. Bir keselim. Şu Vex içeride ne kadar güçlü değil mi? Soraka'ya girebilir. Evet, girebileceğini söylemiştim. Bir taşta iki kuş vurduk. Kaçmayın oğlum bana. Manam az manam. Ne alabiliriz görev? Alamet çıkıyor. Şimdi onu oynayıp maçı bitirebiliriz. Yoksa bu maç bitmez gibi duruyor. Hemen alamete gidelim. Buraya da hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi koruyucu meyek alacağım bir de. Koruyucu meyek alınca çok daha rahat olacak. Öldü Vex. Kankam nereye kaçıyorsun, gel. Hemen flash attım. Ben R'ye basacağım, yanlışlıkla flash bastım. Hemen oyunu bitirmeye gidelim biz de. İnhibitör açmış bizimkiler. Oraya oyunu bitirmek için gelen bir alamet var. Maçı bitirmek için de vuruyoruz. Gördüğünüz gibi dakika 20'de 19.50'de Nexus açılıyor. Hop, 50 altında almayı başardık. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerini tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Me dance.